Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bu bahçeyi bir defa da çekmiştim. Şimdi size ikinci kez çekiyorum. Abla içeride. Hiç daha abladan izin almamışım. Ama biliyorum bir şey söylemez. Ondan dolayı dedim gelene kadar ben çekeyim. Arkadaşlar. Bunlar burada ağaç olur. İsmini bilmiyorum ama ağaç olurlar burada. Böyle. Bakın bu da şeydi. Ben bunu anlamadım. Bu beyaz olan mı, turuncu olan mı? Onu anlamadım. Atlastı ama farklı görükür. Ondan dolayı bilmedim. Beyaz mı, turuncu mu? Açan atlastı. Bir türlü bir defa da baktım, ayırt edemedim. Yani. Bu da yavru. Bu da gördüğünüz gibi kaktüs. Görün ne güzeldi. Dolu dolu. Bakın. Bu da bir türdü, bilmiyorum hangi türdendi. Sarkır galiba, bundan bende var. Çünkü bakın bu böyle farklı bir türüymüş. Sonradan uzanmış. Çünkü ben aldığım kişide de böyleydi. Öncesi böyleydi. Sonra böyle uzandı. Burada ciğer kalanşosu, leş kaktüsü, kalanşo. Bakın üstü doludur, çiçeği açacak. Görüyor musunuz? Benimki ama bu sene çiçeği açmadı. Bu da böyle bir sütun kaktüs. Yukka. Arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Bakın buna. Benimki böyle olmadı bir türlü. Ha, benim de bundan var. Çok güzeldi değil mi arkadaşlar? Bundan da var. Kalakas. Bu turuncu açandı. Abladan aldım, bir türlü baş edemedim. Turuncu açan atlastı. Böyle. Ben de bundan olanı abladan almıştım. Bundan bende de var. Böyle arkadaşlar. Burada da bu türler var. Bundan bende de var ama ne renk açır onu bilmedim. Daha çözemedim. Böyle kalan şular.
Burada da bir kaktüs. Düşmüş, koparım, düşmüş yəqin ki. Əkmək üçün qoymuş oraya. Anam bu tarafta da çiçəklər var ablanın. Çıxsaydı əslində çəkərdi ama çıxmadı. Baxın çiçək açacaq. Benim də bu taş kaktüsüm tutmuş. Bu da böyle. Tam buna bakın. <gasps> Arkadaşlar bunun güzelliğine bak. Şerif abla. Kız Elif şeker bu ne güzellik. Allah'ım. Bu da böyle arkadaşlar. Bu da ne rengi açır bilmiyorum. Bu da bir sütun kaktüsü. Sütun kaktüs. Bu da bir böyle. Büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Ne kadar büyük olduğunu görün. Bunlar da böyle. Bundan bende de var. Bir türlü böyle büyütemedim maalesef. Bu çok güzel kırmızı açır. Şerif abla bana da vermişti. Bendeki ama çürüdü. Çok güzel açır. Çok ve 2-3 gün üstünde kalır kırmızılığı çiçeği. Evin ön bahçesinde de çok güzel çiçekler var ama. Böyle. Ha? Allah'ım çok güzel. Ah Şerif.
Sen gidecek, ben gidiyorum vallahi.
Ne olur Elif abla biraz daha bekle. Ah. Elif abla biraz daha bekle lütfen. Bu da Hoverti arkadaşlar.
Buyurun.
Burada da böyle bende de var bu kaktüsten.
<laughs> Tamam Mustafa Hatırladım ya.
Tarçın, tarçın, tarçın.
Teşekkür ederim.
Allah.
Siz nasıl?
Ben de abladan bundan almıştım. Bundan ben de abladan almıştım. Çok güzel oldu. Öyle.
Neyi?
Böyle arkadaşlar. Böyle bunlar güneşin önünde kalır arkadaşlar.
Neydi? Telefon çaldı, anlayamadım. Neydi?
Bütün günü güneşin önündedirler.
Evet. Vardı da
Bakın arkadaşlar.
gitti şey.
Bu cemle çiçeği.
Böyle. Bu da gece tüten. Bu da Kıbrıs'a has Yasemin. Çok güzel kokusu var arkadaşlar. Hakikaten güzel kokusu var. Ve evin önünde de çiçekler var. Bunlar burada kendinden bitir her rengi. Ben de iki türünü ektim. Çıktılar pembe ve sarı. Bakalım evin önündekini de çekebileceğim mi? Kız
Yok, geç değil aslında. Bizim daha yeni bitti birinci karın yani. Geç değil.
Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Sen çek gel abi, tamam ben gideyim.
Arkadaşlar bunun rengine bakın. Şerif ablanın gül kaktüsü bakın. Bu da güneşten yanmış. Bunlardan.
Aldı, Ali aldı bunu küçük.
Böyle bunlar açmış, bitmiş. Böyle arkadaşlar bu sütun kaktüs. Böyle.
Attım yukarıdan kirlileri koyayım.
Hangileri?
Makineye.
Bir şey değil abla. Bakın arkadaşlar.
Çiçeklerin bakımsız kız.
Yok, gayet de güzeldi çiçeklerin.
Yok, hiç bakamam kendilerine.
Vallahi çok da güzeller.
O kadar çok yoğunum ki.
Herhalde Şerif abla.
He?
Türkiye'ye gittim herhalde.
Türkiye'ye. Ya gezmeye gittik ama Türkiye değil yani. Balkanlara gittik.
Bakın arkadaşlar burada Şerif abla neler tutmuşmuş neler.
Makinede çamaşır var. Canım çıkıyor ama. Çirkin. Hadi git. Hey.
Oo. Benim bundan olanım da çok güzel.
Canımdır benim o. Canımdır. Canım kızımdır o. Ya.
Bu da sarı çiçekler açandı arkadaşlar.
Telefonlar banyo yaparım.
Bu da bir hoya türü.
Üç kere arandım.
Burada da begonyası var. Ablanın.
Ne oldu be Fatma? İyiyim aha hep.
Böyle arkadaşlar. Bakın burada da bayağı çiçeği varmış Şerif ablanın. Gözümden kaçır mı kız benim bu çiçekler?
Öbür güne kalsanız olmaz. Yarın çok yoğunum.
Burada da var çiçekler. Bakın arkadaşlar.
Misafirim gelecek sabah sabah mı olsa da.
Kaktüslere yaklaşamadım çünkü çamaşır var. Orada da bayağı kaktüs var. Maalesef yaklaşamadım. Böyle arkadaşlar.
Söyleyeyim o kendine.
Bu da bilmiyorum bir tür Yasemin olması gerek.
7 gibi.
Böyle arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oh, dev olmuş. Bakın. Oh.